Hepinize yepyeni bir fifamobile videosundan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda coins kasma taktiklerini anlatacağım ve takımımızda birkaç değişiklik yapacağım. İlk önce kulübümüze girelim. Kulübümüze girdik. Burada ilk önce arkadaşlar Casillas'ımızı değiştireceğiz. Şöyle değiştir diyoruz. Yerine Van der Sar'ı koyacağız. Ondan sonra olayı size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Van der Sar'ı koyma sebebim şuydu. Ee, hem satılamıyor hem de Casillas'ın iyi bir değeri var. Şimdi ilk önce pazara gelelim bir. Van der Sar'ı koyduk. Pazara geldik. Çok sağlam bir coins kasma taktiği arkadaşlar. Şimdi anlatıyorum. Oyuncularıma geldiniz. Bakın. Casillas şu an yirmi yedi milyon değil mi? Satın al diyelim. yirmi yedi milyon. Ben bu oyuncuyu aldığımda mavi cevherle almıştım. Yani derecesi maviydi. Bu oyuncunun normal piyasa değeri on altı milyon arkadaşlar. Pazardan topladığınızda on altı milyona toplayabilirsiniz. Üzerine bir düdek buraya, bir düdek maviye iki yaptı. İki düdek de mora bastığınız zaman yirmi yedi milyon yapıyor arkadaşlar. Yani dört tane etkinliklerden veya paketlerden çıkan bedava dudekle on altı milyona aldığınız oyuncuyu yirmi yedi milyona satabiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi yedi nokta yedi. Gördüğünüz gibi pazarda da alımı var. Bunu burada anlatalım. Şimdi Casillas'ı diğer kadromuzdan da çıkartalım ve Casillas'ı pazara koyalım arkadaşlar. Şöyle değiştir diyorum. İkinci takımıma geçtim. Buradan da değiştirelim. Hemen Van der Sar'ımızı şöyle alabilirsem. Evet. Değiştir dedim. Kadroya koyduk. Gelmişken Van der Sar'a derece yükseltme de yapalım arkadaşlar. Bir düdek. Bakın. Bir düdeğe yeşil cevher yaptık. Hatta şöyle piyasa değerini size göstereyim. Buradan da anlayabilirsiniz. Şimdi bir cevher yükselttik ama sıkıntı olmaz. Daha iki cevher daha yükselteceğiz. Bakın. Van der Sar şu an doksan oldu değil mi? Şu an on dört milyon oldu değeri. Değeri yedi milyon filandı yanlış hatırlamıyorsam. yedi milyondu. Şimdi on dört milyon oldu gördünüz. Geri çıkalım. Şöyle kadromuza girelim. on dört milyonu aklınızda tutun. Bir dudek bastık. Şimdi derece yükseltiyoruz. İkinciyi de basıyoruz. Onayla. doksan bir oldu. Ve mavi cevhere geldi. İki, iki tane ma-, e, dudeğe mavi cevher yaptık. Ondan sonra iki tane daha dudek bastığımız zaman mor cevhere geldi. İstediğimiz olay bu. Mor cevhere getirmek.
Ee, seksen dokuz, seksen dokuz genden fazla olmaması lazım arkadaşlar oyuncuların. Buna dikkat etmeniz lazım çünkü Dudek basmak istiyorsanız seksen dokuza kadar oyuncu alabilirsiniz. Buna tamam dedik. Şimdi geri çıkıyoruz arkadaşlar. doksan iki gen Van der Sar oldu. Gördüğünüz gibi. Bilgiler diyelim. Tabii şu an antrenman yaptırmadığımız için bu durumda. Biraz antrenman yaptıralım arkadaşlar. Şöyle otomatik seç. beş. Antrenman diyelim. Evet. Tamam. Bakalım daha altmışlığımız bayağı var. Otomatik seç diyelim. on yaptık. Onu da burada yaptık. Tamam. Şimdi bakıyorum. Evet. Gümüşlere geçelim. Biraz gümüş basalım. Otomatik basmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz takas bölümünde işte gümüş oyuncu, gümüş oyuncu, bronz oyuncu falan istiyor. Sürekli basınca şey oluyor. Yani ilk önce en düşükleri yani bronzları atıyor. O yüzden elimde bronz oyuncu kalmıyor. Sırf o yüzden böyle tek tek basacağım arkadaşlar. on beşinci seviyeye kadar. Zaten on üçe geldik. Hatta on üçü de bitirdik diyebiliriz. Şu an bitti. on dört. on dördü de bitirdiğimizde çok güzel olacak. Bakalım. Şöyle bitmiyor ya. <laughs> Evet, on dörtte bitti arkadaşlar. Bastık. Evet. Gayet güzel bir kalecimiz olmuş oldu. İstatistikleri burada. Bir de beceri puanları var. O beceri puanlarını da verelim. Uçmaya verin arkadaşlar. Ben olsam uçmaya veririm yani. Uçmaya verdik. Onayla dedik. Şöyle tekrar geri geldik. Baktık yüz yirmi, yüz yirmi iki. Gayet mükemmel bir kaleci oldu arkadaşlar. doksan iki gen. Şöyle şuradan bakalım. Evet, doksan iki gen. Mor seviye. Şimdi bitti mi bitmedi arkadaşlar. Pazarımıza geleceğiz. Şimdi pazarımızdan oyuncularım kısmına geldiniz. Oyuncularım kısmında Casillas'ı sat diyoruz arkadaşlar. Evet. Derecesini sıfır, sıfırladı. yirmi altı nokta üçe Casillas'ı satıyoruz arkadaşlar. Onayla dedim, gitti. Şimdi elimde Francescoli var. Bakın üç tane Mascherano var. bir, iki. Şansa deneyeceğiz. Bir derecede arttırabiliriz. Francescoli var. Bakalım. Hani bir, iki, üçüncü derece yirmi altı milyon oluyormuş. on birden yirmi altıya çıkıyor. Bir de Abedi Pele'ye bakalım. Satın al diyelim. otuz yediye çıkıyor arkadaşlar. Şu an pazarda satılmıyor ama bunu otuz yediye çıkartabiliyoruz. O yüzden ben arkadaşlar Abedi Pele'yi basmayı deneyeceğim. Bakın Casillas satıldı bile. Bir dakika. Şöyle yapalım. Hmm. Şimdi biraz bir tane de Heung-min Son'a basmak istiyorum arkadaşlar. Hani kendim kullandığım için oyuncu Heung-min Son'u e, mavi derece yapmak istiyorum. Ya hatta aslında arkadaşlar e, satmadan göstereyim. Bakın. Şu an ben Heung-min Son'u doksan beş gen yapabileceğim.
Onun için size gösteriyorum. Şimdi bakın ben de şu an yeşil derecede ve şu an piyasa değeri gördüğünüz gibi otuz milyona satılıyor. iki derece arttırdığımız zaman elli milyona çıkıyor arkadaşlar. elli milyon demek çok büyük para demek. O yüzden şimdi kadromuza gelelim. Casillas orada dursun. Şöyle ana kadromuza gelelim. Evet. Tamam. Şimdi bir tane derece yükselt diyelim. Heung-min Son'a basalım. Onayla diyelim. Evet. Güzel. Güzel. Ee, şimdi basarsak doksan beş olacak. Ama şöyle biraz da kadroyu da geniş, geniş, geliştirmek istediğim için tereddütte kalıyorum. doksan dört oldu. Hmm. Şu an elimde mesela basabileceğim doksanlık Zanetti var. Hierro var. Bir de Heung-min Son var arkadaşlar. Heung-min Son'u gördünüz. Derece yükselt diyelim. Tekrar göstereyim şöyle size. Bakın. Bastığımız zaman iki tane bastığımızda rengi mora dönüyor cevherin. Ve böyle para kazanabiliyoruz. Ama tabii ki de ben siz, siz burada görün diye tekrardan şöyle pazardan gelelim. İki tane Mascherano'muz kaldı. Onun için güzel bir oyuncu seçelim. Bakalım en çok bize hangisi kazandıracak. Satın al diyelim. Bakalım. Mesela iki kere bastığımızda on biri yirmi ikiye satacağız arkadaşlar. Tamam mı? Buna bakalım. Bunu on biri on altıya satacağız. Hani her oyuncuya da yapmayın arkadaşlar. Piyasadan böyle takip edin. Mesela Abedi Pele yirmi iki milyona çıkıyor. Elimde Gulli de var. Ee, elimizde eğer şey kaldıysa onu da bir tane bir derece yükseltip o yani on üç milyona satabiliriz. on milyona satmak varken üç milyona satabiliriz. on üç milyona satabiliriz. üç milyon karımız olur. Ee, Fernando Torres'imiz var. Dursun. İlerleyen zamanlarda satarız. Yine böyle Dudek biriktirdiğimiz zaman. Şimdi arkadaşlar gelelim. Kadromuza gelelim. Abedi Pele'ye antrenman yaptıralım ve satalım arkadaşlar. Derece yükselt diyorum. Bir tane Mascherano'na bastım. Onayla dedim. doksan iki gen oldu. Derecesi yükseldi. Derecesi yeşil cevher oldu. Bir tane daha basalım arkadaşlar. Derece yükselt diyorum. Bastım. Ve mavi derece oldu. Güzel. Şimdi mavi derece yaptık. Geri dönelim. Ee, onu da satacağız. Şöyle geri geldiğimizde pazara girelim.
Oyuncularım. Mesela Abedi Pele şu an bak yirmi iki milyona çıktı değeri. Sat diyorum. yirmi bir nokta üçe sattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bir milyona satılıyordu. Şu an yirmi iki milyona satışa koyduk. Onu da satacağız. Ve bu oyuncu sadece bana paketten çıktı. Üstüne yaptığım tek şey Mascherano'ları basmak oldu. Umarım elimizde bir tane Dudek vardır. Şeye basmak istiyorum. Şuradan ilk önce şöyle yapalım. Nerede bizim Gulli'miz? Bizde Gulli, evet burada. Bu Gulli de arkadaşlar, bu da paketten çıktı. Karşı atak paketlerinden çıktı. Çok şanslıydık. Güzel yani. Güzel oyuncular çıkartabildik. Evet, bir tane Dudek var. Basalım. Değeri on bir milyondu yanlış hatırlamıyorsanız. Bunun da. Bastık. Yeşil cevher yaptık. on milyona satacağımız oyuncuyu şu an on üç milyona satacağız. Geri döndüm. Pazara girdim arkadaşlar. Bakın şey de satılmış. Abedi Pele de satılmış. Evet. Nerede Gulli'miz? Evet. Sat diyoruz. Aç diyoruz. Gulli'yi de arkadaşlar on üç milyona satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Onu da sattık. Başka burada elimizde mesela satabileceğimiz Francescoli var. Francescoli'yi satabiliriz. Mesela şöyle sat diyorum. Satarken bizde cevher göstermiyor ama satın alırken gösteriyor. Evet. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane elimizde Mascherano olursa bu da paketten çıktı. on bir milyonluk oyuncuyu yirmi altı milyona çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Tabii ki de ben e, Francescoli'yi satacağım arkadaşlar. Çünkü Mascherano'ları artık bundan sonra geliştirmek için kullanacağım. Size coins kasma taktiğini verdim. Umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi oyunculara derece basarak aynı şekilde mesela mesela şeyleri Mascherano'ların hepsini ona bassaydım sona şu an kırk sekiz milyona satmıştım. Şu, şu otuz bir milyondu. kırk sekiz milyona Heung-min Son'u satmıştım. Heung-min Son da paketten çıktığı için arkadaşlar satmayı düşünmüyorum. Biliyorsunuz yıldız biletinden aldım. Hani yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Sevdiğim bir oyuncu. Biliyorsunuz kanalımda shorts videoları falan var. Sevdiğim bir oyuncu. Özellikleri de güzel. Oyun içi algoritmalara da uygun. O yüzden beğeniyorum. O yüzden satmayacağım. Ee, Fernando Torres'e bakalım mesela. Şöyle gelelim. Merak ettim. Şimdi bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fernando Torres mesela dört milyon. dört tane Dudek bastığınızda on iki milyon oluyor. Ama bana sorarsanız gerek yok. Çünkü Fernando Torres'e bunu basacağınıza Guili'yi gördünüz. on bir milyondu, yirmi üç milyona kadar çıkıyordu arkadaşlar. O yüzden oyuncularınızı seçerken dikkatli seçin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu kadar basit coins kasma taktiğimiz. Şimdi mesela bakın.
Alalım. yirmi dört milyon buradan, on bir milyon buradan, yirmi milyon buradan, on bir milyon da buradan geldi arkadaşlar. seksen bir milyon coinsimiz oldu. Ve bu oyunculardan sadece Casillas'a para vermiştim. Diğer hiçbirine para vermedim. Paketlerden çıktı. Ve üzerine Mascherano ile Dudek'leri bastım. Paramızı katladık arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebiliriz. yüzde iki yüz kar yaptık arkadaşlar. otuz milyona satacağımız oyuncuları yetmiş, yetmiş milyona sattık. Yani elimde de biliyorsunuz on altı milyon gibi bir para vardı. Tahmini yetmiş milyona sattık. E bakın mesela Casillas on altı milyon şu an satın al dediğinizde on altı milyon. Biz kaça sattık? Şöyle yirmi yedi milyona sattık. Hani artı on milyon buradan. Bir tek Casillas'a para vermiştim arkadaşlar. Diğerlerine para vermemiştim. seksen bir milyon kazandık. Şimdi girelim kadromuza. Biraz Heung-min Son'a arkadaşlar antrenman yaptıralım. Şöyle bastığımız zaman. Evet bakın bahsettiğim şey bu işte arkadaşlar. Bütün altmışlıkları üzerine basıyor. Ben de sevmiyorum böyle şeyleri. Şöyle biraz aşağı inelim bakalım. Dereceli oyuncumuz var mı? Onları da basabiliriz. Dereceli oyuncumuz da yok. O yüzden on dört, şu an on dörde düştü. Evet yetmiş yediye kadar gelmiş. seksenlerden varsa elimizde böyle işe yaramayacak, onlara basabiliriz. Çağlar kalsın. Evet. Tamam, on beş yaptık arkadaşlar. Antrenman dedik. Bakalım özelliklerine ne oldu? yüz on iki hız, yüz yedi şut, doksan pas, yüz altı dribbling. E bir de tabii burada beceri puanı geldi. O beceri puanını da kullanalım. Bilgiler diyelim. Bilgiler dedik. Beceri puanını da bakalım. Maharet bence maharette neye veriyor bir bakalım. Hızlanma, reaksiyon, çeviklik. Şutta neye veriyor? Şut gücü, uzaktan şut, bitiricilik. Ee, tamam bir tane de buna verelim arkadaşlar. Verdik. Gayet güzel oldu. Kadromuzda artık bir doksan üçgen olsa güzel olacak. Ama tabii ki de burada Diaby'nin olması bizim için biraz sıkıntı. Diaby bizi engelliyor. Evet arkadaşlar, kadromun son hali bu. Coins kasma taktiğini de verdim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.